Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok uzun bir video çekiyoruz. Hem de gecenin köründe. İlk önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi en karanlık yeri buldum. Çünkü size korkunç bir seni kapatmayın sakın. Korkabilir bazılarınız. Küçük. Şimdi ben at yapacağız. Yok. Bir şey olmadı. Arkadaşlar video çok uzun olmayacak. Merak etmeyin. Kısa çekeceğim. Arkadaşlar abone olun. Ama güzel video çekeceğim. Yani harbi güzel çekeceğim. Bu ne mesela? Bu ne alaka? Bu ne alaka yani? Ne alaka? Dokuz değil. Sonra dokuz Şimdi arkadaşlar video uzun çok az. Oh, arkadaşlar hadi bay bay size. Yüzümü tanıtayım size. Tanıtıyorum. Hazır mısınız? Tamam. Hazırsanız bu yüzüm. Gördünüz değil mi? Bakın bu. Şimdi arkadaşlar video bitti. Bay bay arkadaşlar. Video gerçekten bitti sayılır. Ama bitmedi aslında, çok az kaldı. Diyor.